Yaşım yetmiş yedi, kırk beş doğumluyum. Mesleğimi sevdiğim için zevkle çalışıyorum. Kendime Mimar Sinan'ı örnek aldım. Çünkü Mimar Sinan seksen altı yaşında Selimiye yapmıştı ve Rabbim ona yüz sene ömür vermiş, yüz yaşında vefat etti. Rabbim bize ömür verdi. Biz de topluma faydalı olmak için elimizden geldiğince çalışıyoruz. Günde ortalama ben çalışma değil, kontrol ediyorum yapılanları, imalatları. E, gerekirse tabii tezgahta da çalışıyorum bu şekilde, bu şekilde değil. Örnek oluyoruz, öğretiyoruz. Ve her şeyden önce kalite. Rahmetli Sabancı'nın kalite ödülünü aldığı zaman dinlediğimden hayran kaldım. Çünkü Avrupa ile mücadele etmek için kalite, kalite, kalite. Dördüncü sözü gene kalite oldu. Ve elimden geldiğince kaliteli mal yapmaya uğraşıyoruz. Birincisi dürüst olmak, ikincisi çok çalışmak. Ve çalışma, insan çalıştıkça da zevk duyuyor ve mesleğimi sevdiğim için çalışıyorum. Çalışmaktan hiç kaçınmıyorum. Altayoğlu Tarım Makinelerinin sahibi Nurhan Altayoğlu. bin dokuz yüz altmış senesinde Edirne'de Endüstri Meslek Lisesi'ne başladım. Bir sene kaldım. Bir sene geçemedim, kaldım. Babam pancar tarlasında çalıştırınca okumanın değerini öğrendim. altmış iki altmış üç senesinde Kayseri'de eniştemin yanına gittim. Orada iki senede okudum ve çok gururluyum ki Kayseri'de altmış üç altmış dört döneminde otuz, otuz sekiz talebeden Haziran'da tek bir tek ben mezundum. Mesleğimi çok sevdiğim için çalışmaya devam ettik. altmış sekiz senesinde Almanya'ya gittim. Almanya'da kaliteyi öğrendim ve tornacı olarak orada yedi sene çalışaraktan Türkiye'ye döndüm. Türkiye'ye döndükten sonra memleketime, milletime çalışmaya başladım ve çalışa çalışa buraya kadar geldik. İlk önce torna tezgahı aldım, tamirle başladık. Ondan sonra Türkiye'de imalata yavaş yavaş girmeye başladık. Çünkü yoktu, her şey dışarıdan geliyordu. İlk önce tel tırmık, ayçiçeği kazımı için tel tırmığı yaptım. Türkiye'de olmayan bir şeydi. Ondan sonra makine imalatına geçtik. Makine imalatında doksan dört senesinde baltalı mibzerleri yapıp Türkiye'ye satmaya başladık ve çok başarılı oldum. Bunu devam ettirerekten devam ediyoruz. Oğlum da sanat okuluna yollamadığım halde oğlum da makine mühendisi oldu ve başarıyı devam ettiriyoruz beraberce. Sanayi çarşısında çalışırken <clears throat> yerle iki dükkan aldım. O dükkanları altıya sekiz taneye çıkardık fakat gene de çok dar geliyordu. Oğlum doksan sekiz senesinde endüstri, makine mühendisliğini bitirip geldiği zaman Bu yer dar geldiği için organizede fabrika yeri aldı. Burasını kurduk ve daha rahat, kaliteli bir imalata burada devam ediyoruz. Yaşım yetmiş yedi, kırk beş doğumluyum. Mesleğimi sevdiğim için zevkle çalışıyorum. Kendime Mimar Sinan'ı örnek aldım. Çünkü Mimar Sinan seksen altı yaşında Selimiye yapmıştı ve Rabbim ona yüz sene ömür vermiş, yüz yaşında vefat etti. Rabbim bize ömür verdi. Biz de topluma faydalı olmak için elimizden geldiğince çalışıyoruz. Günde ortalama ben çalışma değil, kontrol ediyorum yapılanları, imalatları. E, Gerekirse tabii tezgahta da çalışıyorum bu şekilde, bu şekilde değil. Örnek oluyoruz, öğretiyoruz. Ve her şeyden önce kalite. Rahmetli Sabancı'nın kalite ödülünü aldığı zaman dinlediğimden hayran kaldım. Çünkü Avrupa ile mücadele etmek için kalite, kalite, kalite. Dördüncü sözü gene kalite oldu. Ve elimden geldiğince kaliteli mal yapmaya uğraşıyoruz. Birincisi dürüst olmak, ikincisi çok çalışmak. Ve çalışma, insan çalıştıkça da zevk duyuyor ve mesleğimi sevdiğim için çalışıyorum. Çalışmaktan hiç kaçınmıyorum. Ve dinç oluyor insanda. Allah'a şükür yetmiş yedi yaşındayım ama keyfim yerinde, saatim yerinde, tezgaha geçip de rahatlıkla çalışabiliyorum.
Son nefesi verene kadar da çalışmayı düşünüyorsunuz galiba.
E, Allah'ın izniyle kısmetse. bin dokuz yüz doksan dört senesinde baltalı mibzerleri ilk olarak ben yaptım ve fevkalade oldu. Türkiye'de bir yenilik oldu. Piyasaya satarken, Gelibolu'dan Balıkesir'e götürürken birçok turist inip arabada bu mibzerlerin şekillerine baktı. Bilhassa İngiliz turistler.
Özelliği nedir?
Özelliği piyasada olmayan bir yenilikti. Yapılan ekimlerde buğday ekimlerini istediğin derinlikte, istediğin tavda fevkalade, bir ağır tavda da fevkalade ekim yapıyor. Özelliği oydu. İlk yapılan makineler sabit ayaklıydı. Yaylı baltalı sisteme çevirdim ve fevkalade oldu. Türkiye'de üretimi arttırmak için bir yenilik yapmış oldum.